Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Alp kuşumla böyle parkuru olan bir parka geldik. Hoppa. Abdülhamit Alp.
Oh.
Aa, ne oldu? Abiler sallanıyorlar. Ay, kayıyorlar değil mi? Gel bak buradan geçelim mi? İplerden tutup geçelim mi oradan? Tabii Alp için biraz büyük bu parkurlar ama olsun.
Ablam.
Anneciğim, abla gitti. Onlar kafeye oturmaya geçtiler. Biz parkta oynayalım, öyle gidelim, olur mu? Hadi bakalım, gel salıncaklara gidebiliriz. Koş bakalım. Evet, koşabilirsin. Ama evet, sıcak anneciğim biraz. Doğru söylüyorsun. Aa bak, buradan geçebilirsin bence. Oradan ipleri tutarak geçebilirsin. Hoppa. Çıkabilirsin anneciğim. Evet. Çıkabiliyorsun sen tek başına. Aa, bakayım sana. Abdülhamit Alp. Seni seviyorum meleğim, gel. Hadi salıncağa binelim.
Burada.
Evet, burada. Hangisine binmek istersin? Sağ salıncağa mı, sol salıncağa mı? Evet, sağdakini seçtin. Gel. Gel bin bakalım.
Burada.
Sol, tamam. Gel. Gel bakalım. Evet, bu biraz daha soğuğa benziyor. Gölgede kalmış. Otur. Alp tam bir salıncak aşığı. Otur. Bir saniye, bir saniye anneciğim. Gel bakalım. Bin. Hoppa. Evet. Oturabilirsin. Hop. Gel. Gel. Hoppa. Kafanı çek. Heh. Tetem, indir bakalım orayı da. Şimdi 1, 2, hoppa.
Anne burada.
Oley. Anneciğim, arkandan mı sallayayım seni? Ay, birazcık kötü ses çıkıyormuş bundan da ama.
Abla.
Annem.
Abla.
Evet, abla oraya gitti.
Anne.
Anneanne de ablayla kafeye gitti. Biz biraz sonra gideceğiz, tamam mı? Sen birazcık parkta oyna, ondan sonra biz de gideriz, olur mu? Alp?
Canım oğluşum. Biraz da kaydıraktan kaymak ister misin? Burası bayağı büyükmüş. Gördün mü?
Anne bu.
Anneciğim arkadan mı sallayayım seni? Birazcık arkasından sallayalım. Hoppa. Şimdi buna başladı bir de. Beni biraz arkamdan salla anne anne diyor. <laughs> Hoppa. Buradaki park Bor'da. Borkayabaşı Parkı'na geldik. Onun girişinde. Ama bayağı büyükmüş yani, çok güzel. Ama şu an hala güneş olduğu için kaydıraklar da sıcak. O yüzden Alp kayamıyor tabii onlardan.
Anne.
Annem. İnmek ister misin? İnmek istersen önündeki güvenliği kaldırabilirsin. Canım oğluşum. Aslında babası ya da teyzesi olsaydı parkurları yardımla tamamlayabilirdik. Ver anneciğim. Ver bir tane. Hoppa, aldım. Eğer gözün rahatsız olursa söyle takalım, tamam mı? Tövbe estağfurullah. Gel anneciğim. Hoppa, inebilirsin. Evet. Hadi kaydırağa çıkalım birazcık. Oraya tırmanmak ister misin? Bak oraya tırmanmak ister misin o merdivene? Koş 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 merdivene tırman. Bak Abdülhamit Alp. Peki buradan çık bakalım nasıl istersen.
Mama.
Evet, oraya toprak doldurmuşlar anneciğim.
Mama.
Bak buradan çık, öyle dolan, istediğinden kay. Hoppa. Çık bakalım. Abdülhamit Alp kaydıraktan kayacak. Gel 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 gel. Hangisinden istersin? Bence şu kıvrımlıyı isteyecek. Çünkü Alp onu çok seviyor. Efendim? Hangisinden kaymak istersin bebeğim? Oradan mı? Geç bakalım. Aa, bir saniye geliyorum. Geldim. Evet, burası gölge, kayabilirsin. Oley! C, buradasın. Evet, bak o merdivenlerden tırmanabilirsin. Buradaki merdiven var ya, oradan tırmanabilirsin. Ay evet. Yardım edeyim mi senin tırmanmana?
Hobidik. Toprakta yürümek biraz zor oluyor değil mi? Evet, çıkabilirsin. Çık bakalım. Bak ileride fil var, ona da binelim mi biraz sonra? Fillerin üstüne binelim mi? Dıgıdık dıgıdık yapalım mı? Kaydıraktan kay, öyle gidelim. Bak bu büyükmüş. Turuncu kaydırak biraz daha büyükmüş. Ondan kay gidelim. Evet, filler var orada. Fillere mi gidelim? Gel gidelim. Tamam. Koş bakalım. Hadi gidelim. Abdülhamit Alp. Bak burada tırmanma yeri de var. Oraya gidebiliriz. Tırmanmak ister misin? Hoppa. Evet.
Anne buraya.
Evet anneciğim. Yürü bakalım. Geliyorum ben. Hobidik hobidik. Biraz dönecek mi? Gel. Oturmak mı istiyorsun? Bekle. Hoppa. Heh. Tut elimi. Elimi tut. Bir saniye. Sağ elimi bırak. Sağ elimi bırak, sol elimi tut. Heh. Hoppa. 1. 2. Gel inelim. 3. Hoppa. Koş fillere.
Anne, anne dur.
Su mu? Tamam, biraz sonra içelim. Gel. Fillere gidelim mi Alp? Koş. Spor aletleri zaafımız. Sıcak değil mi? Gel. Hoppa.
Anne apa.
Evet hoppa. Ben de hoppa yaptım.
Anne, anne.
Anneciğim tırmanabilirsin.
Buraya.
Evet. Fillere tırmanabilirsin. Bak oralardan tut tırman diye.
Buraya.
Evet onu da öyle yapmışlar. Bunu da öyle yapmışlar.
Hop. O da filin dişi.
Diyor.
Evet, dişi. Senin dişlerine bakayım. Senin dişlerine bakayım. Ay güzel dişlim benim. Oy oy oy. Hadi gel tırmanalım buradan. Tırmanalım mı? Tırmanmayı dene bakalım. Evet, ayağını o çıkıntılara koy yavaş yavaş.
Diyor.
Bak elimi tut önce. Alp kuşum biraz böyle şeyleri yapmak için çekiniyor. Hop hop hop. Hoppa. Heh.
Anne.
Spor aletleri Alp'in zaafı. Bin. Oy gözlüğün düştü. Bin bakalım. Oy kafamı çarptık. Oy oy anneciğim. Tamam bir saniye bir saniye. Gel bakalım. Alp gel bak burada tırmanma şey var ya, oraya gidelim. Tut elimi.
Diyor.
Evet. Anneciğim binme onlara. Senin için uygun değil onlar. Kafana dikkat et bak. Burada da var aynısı. Gel bak. Oraya tırmanalım mı? Koş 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 koş.
Diyor.
Evet orada da var spor aletleri. Gerçekten parktan çok bir spor aletleriyle oynuyoruz normalde de. Allah. Gel. <laughs> Tamam tamam. Bak senin için uygun değil bunlar meleğim. Denemek mi istiyorsun? Bak, <laughs> anneciğim. Gel bakalım buraya. Gel parkura gidelim. Koş. Gel. Bak o kırmızı ipli olan şeye gidelim mi?
Anne bu ya.
Evet, oradan tırmanabilirsin. Koş. Maviden tırman. Orası birazcık gölge. Koş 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 koş.
Anne bu diyor.
Evet bak buraya tırmanabilirsin böyle.
Dada.
Gel. Tamam oraya çık. Oraya çıkman da güzel bir şey. Oley! Evet arkadaşlar, Abdülhamit Alp parkurumuzu tamamlıyor. Gel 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 gel. Yoruldunuz mu beyefendi? Gel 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 gel.
Evet, bir arkadaşımız güzel <laughs> sesiyle şarkı söylüyor. Gel anneciğim. Bir tanem. Yardım etmemi ister misin? Ben öyle hemen yardım etmiyorum ya da böyle yapabileceği şeylerde yardım etmiyorum. Çünkü kendisi daha güzel yapabilir. Hani yavaş yavaş yaparak kendisi öğrensin istiyorum. Tabii ki tehlikeli durumlarda hemen müdahale ediyorum. Bak bu ipleri tutmaya çalışalım mı? İpleri tutmaya çalışalım mı? Bak. Tut bunu. Tut tut tut. Bu ipi tut. 1, 2. Evet, kendisine güzel bir parkur hazırladı Alp. Yani her parkur kuralına göre oynanmaz ya sonuçta, değil mi? Bitti. Oley. Evet, biraz da sallanayım burada. Bak o tırmanma aletlerinden tırmanabiliriz. Göstereyim mi onu sana? Bak Alp. <laughs> Gittiğin gibi gelebilirsin. Merdivenlerin arasından geçerek çıkabilirsin. Bak ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Evet. Öne doğru gel bakalım. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Kaldır ayağı. Hayır, ipin üzerinden geçirir misin ayağını? Evet, evet. Biraz daha kaldır ayağını. Elimi tut. Kaldır ayağını. Evet, gördün mü? Hoppala. Geçebiliyorsun. Koş, koş, koş.
Ablam.
Anneciğim. Bak buraya tırmanalım mı Alp? Ben sana göstereyim mi? Bak sen de benim karşıma geç. Karşıma geç. Bak böyle burası. Bak böyle tırmanıyorsun buradan. Gel sen de dene. Neyse, zorlamak da istemiyorum. Yapmak istemiyorsan sen bilirsin. Gidelim mi anneciğim?
Abla. Ablam.
Alp bak bu tahtanın üstüne çıkıp yürüyelim mi? Tahtanın üstüne çıkıp yürüyelim mi? Çık bakalım. Hoppa. Evet.
Anne bu çocuğu. Anne bu çocuğu.
Tamam anneciğim. Hadi bay bay yap arkadaşlarına, görüşürüz diyelim.
Bu çocuğu.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Anne.
Kendinize iyi bakın.